Buyurun efendim.
Rakı, bir iki demede.
Başsın efendim.
Gülmeyecek bu yüzü neden verdin bana ya Rab? Gülmeyecek bu yüzü neden verdin bana ya Rab? Ya birazcık neşe ver, ya beni baştan yarat. Ya birazcık neşe ver, ya beni baştan yarat. Hep terk etti sevdiklerim, paramparça dünya benim. Hep terk etti sevdiklerim, paramparça dünyam benim. Baştan yarat ellerimi, baştan yarat, gözlerimi baştan yaz şu kaderimi. Ya Rab beni baştan yarat, baştan yarat ellerimi, baştan yarat gözlerimi, baştan yaz şu kaderimi. Tanrım beni baştan yarat, sende kaldı dileklerim, paramparça dünyam benim. Sende kaldı dileklerim, paramparça dünyam benim. Yaktın bağrımda közleri, dinlettin acı sözleri. Yaktın bağrımda közleri, dinlettin acı sözleri. Verdin bu ağlar gözleri, Ya Rab beni baştan yarat. Verdin bu ağlar gözleri, Ya Rab beni baştan yarat. Boşa gitti emeklerim, paramparça dünyam benim. Boşa gitti emeklerim, paramparça dünyam benim. Sabır taşı yaptın beni, her belaya kattın beni. Ne yapayım böyle beni, Tanrım beni baştan yarat. Sabır taşı yaptın beni, her belaya kattın beni. Ne yapayım böyle beni, Tanrım beni baştan yarat. Hep terk etti sevdiklerim, paramparça dünyam benim. Hep terk etti sevdiklerim, paramparça dünyam benim. Paramparça dünyam benim. Paramparça dünyam benim. Paramparça.
Baksana.
Buyurun efendim.
Şimdi şarkı söyleyen kadını götürmek istiyorum.
O kadın çıkmaz ki.
Parayı düşünme, bir yokla bakalım.
İmkansız bir. Başkasını seç, hemen getireyim.
Ben onu beğendim.
Haklısın ama Fatma çıkmaz. Tonla para verdiler, çıkmadı şimdiye kadar. Konsomasyona istersen çağırayım ama tabanca dayasan götüremezsin dışarıya.
Peki, anlaşıldı. Vazgeçtim zaten.
Neden uyumuyorsun çocuğum? Hasta mısın?
Hasta değilim. Seninle konuşmak istiyorum.
Hı. Koca gün torbaya girme diye, yarın konuşuruz. Sabah erken kalkıp okula gideceksin.
Ben okula gitmeyeceğim anne.
Hı? Ne dedin?
Okula gitmeyeceğim dedim. Ben çalışırım, sen evinde oturursun. Gece işe gitmeni istemiyorum artık.
Ne oldu sana Ömer? Birden değişiverdin. Bu evde benim dediklerim olur. Okula gitmemek de nereden çıktı?
Okulda çocuklar beni kızdırıyorlar. Senin annen kötü diyorlar.
Onların demesine mi inanıyorsun yoksa annene mi?
Sana inanıyorum. Seni çok seviyorum anne.
Öyleyse kim ne derse desin aldırmayacaksın. Senin annen asla kötü olmadı Ömer, sözümüzü unutma. Okuyup adam olacaksın.
Ben çalışıp sana bakacağım.
Kolay mı yavrum? Çalışıp bana bakmak kolay mı? Halimi gör işte. Bir lokma ekmek için canım çıkıyor. Ben kendimi sana kurban etmişim. Senin harcanmana razı olur muyum? Kurban eder miyim seni? Hiç laf dinleme. Yarın okula gideceksin.
Çantamı uçurumdan aşağı attım anne.